Herkese merhabalar. Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine bomba bir lezzetle karşınızdayım. Hem göze hem de midenize hitap edecek çok lezzetli bir tarif. Kapalı pizza yapacağız. Nasıl yapmışım? Gelin hep beraber izleyelim. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık sütü koyuyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık su. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. 1 paket instant maya ekliyorum. 1 tatlı kaşığı şeker ve 2 yemek kaşığı sıvı yağını ekliyorum. İlk olarak bütün bu malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. Kullandığınız sütün ve suyun kesinlikle ılık olması gerekiyor. Sıcak ya da soğuk olması halinde mayanızı aktifleştirmeyecektir ve hamurunuz kabarmayacaktır. Bu arada tarifte kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. İçerisindeki şekeri erittim. Şimdi üzerine bir adet yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını yüzüne sürmek için ayırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Bu tarifte toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir kısmını ilk olarak ekliyorum. Ve son olarak üzerine 2 tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Malzemeleri ilk olarak spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında spatulayı içerisinden çıkaracağım ve elimle yoğurmaya başlayacağım. Ve her hamur işi tarifimde olduğu gibi bu hamur işi tarifimde de hamurumu tezgaha alacağım ve 3-4 dakika boyunca güzel özlü bir hamur olana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Sizler ununuzu eklerken yavaş yavaş eklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için daha az ya da daha fazla un kullanmanız söz konusu olabilir. Gerektikçe ilave edin. Olabildiğince yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağız. Biraz daha un ilavesi yapıyorum ve şimdi spatulayı içerisinden çıkarıyorum. Çok kısa, maksimum 1 dakika boyunca elimle yoğuracağım. Sonrasında hamurumu tezgaha alacağım.
Yaptığınız çörek ya da börek olsun hiç fark etmez. Bu tarz hamur işi tariflerinizi hazırlarken hamurun kaliteli ve güzel olması oldukça önemli. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa, ne kadar homojen olursa tarifinizin sonucu da ona bağlı olarak çok daha güzel olacaktır. O yüzden tezgahta yoğurma işlemini lütfen atlamayın. Şimdi elimle çok kısa yoğurduktan sonra un serperek hamurumu tezgaha alıyorum. Tabii ki yoğurma kabının içerisinde de özlü bir hamur olana kadar yoğurabilirsiniz. Ama yoğurma kabının içerisi biraz dar olduğu için fazlasıyla zorlayacaktır. Bu şekilde tezgahta geniş alanda yoğurmak çok daha kolay oluyor. Tezgaha çok az un serperek hamurumu tezgaha alıyorum ve yaklaşık 3 dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Bu sayede kıvamını çok daha iyi anlıyorum. Hamur toparlandıktan sonra gördüğünüz gibi hamur kesme kartıyla hamuru toparlıyorum ve tek elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun ne kadar yumuşak, ne kadar özlü olduğunu görebilirsiniz. Ve artık yoğurma işlemim bitti. Hamuru toparlıyorum. Ve yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerine düzleştirdikten sonra üzerine bir tabak kapatıyorum ve 1 saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Hamurum dinlenirken, mayalanırken ben de pizzamda kullanacağım malzemeleri hazırlıyorum. Büyükçe bir domatesin kabuğunu soydum, rondoma alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı acı biber salçası. Dilerseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Ama biber salçası bana çok daha lezzetli geliyor. Pizzamızın sosunun malzemeleri bu kadar. Tamamını rondodan geçiriyorum ve püre haline getiriyorum. Normalde sosun içerisine de keki koyuyorum ama bu tarifte keki pizzanın üzerine serpeceğim. Ve artık sosum da hazır. Sosumu püre haline getirdim ve bir kasenin içerisine boşaltıyorum.
Hamur mayalanırken sosumu hazırladım. Pizzamda kullanacağım diğer malzemelerimi de doğradım ve hazır ettim. Sizler sıkılmayın diye bütün bu aşamaları atladım. Zaten video biraz uzun oldu. Umarım izlerken sıkılmaz, aksine keyif alırsınız. Bu arada hamurum 1 saat boyunca mayalandı. Gördüğünüz gibi 2-3 katına da çıktı. Şimdi hamurun havasını alıyorum. Havasını almış olduğum hamuru tezgaha çok az un serperek tezgaha alıyorum. Bu aşamadan sonra hamura çok fazla işlem uygulamayacağız. Mayasını çok fazla söndürmeyeceğiz. Çünkü daha fazla dinlendirme aşaması yok. Direkt açıp şekil vereceğim. Hamuru şöyle bir toparlıyorum ve yuvarlak bir form veriyorum. Şimdi hamuru ikiye kesiyorum. Bezeleri eşit almıyorum. Birini birazcık daha ufak, diğerini birazcık daha büyük alıyorum. Bu almış olduğum beze birazcık daha büyük. Bunu pizzamın tabanında kullanacağım. Bu da pizzamın üst katında kullanacağım hamurum. Pizzamın üst katı birazcık daha ince olacak. Alt katı haliyle kalın olması gerekiyor. Çünkü üzerine malzeme koyacağız. Delinmemesi gerekiyor. Şimdi pizzamın tabanında kullanacağım hamurumu biraz tezgaha un serperek açmaya başlıyorum. İlk olarak parmak uçlarımla biraz bastırarak açıyorum. Sonrasında merdane ile hamuru büyüteceğim. Videoda aklınıza takılan bir şey olmasın diye en ince ayrıntısına kadar sizlere göstermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Hamurun üzerine de çok az un serptikten sonra merdane ile açıyorum. Ben bu tarifte 40 santim çapında yuvarlak fırın tepsisi kullandım. Dilerseniz dikdörtgen fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Açmış olduğum hamuru yaklaşık 35 santim çapında açtım. Hamuru açarken her yerini eşit açmaya özen gösterin. Açmış olduğum hamuru merdane ile toparlıyorum. Ve tabanına yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime hamuru koyduktan sonra parmak uçlarımla bastırarak hamuru biraz daha açıyorum. Tam tepsi ebatına getiriyorum. Hamurun her yerini eşitledikten sonra şimdi üzerine hazırlamış olduğum sosu döküyorum.
Sosu hamurun her yerine gezdiriyorum. Yalnız kenarlardan bir parmak kadar boşluk bırakıyorum. Çünkü üzerine de hamur kapatacağım için kenarların yapışması gerekiyor. Kenarlarına da sos sürmeniz halinde hamur yapışmayacaktır. Hamurun her yerine sosu gezdirdikten sonra şimdi üzerine 250 gram rendelemiş olduğum kaşarın yarısını döküyorum. Kalan yarısını da malzemelerin üzerine dökeceğim. Bol kaşarlı, bol lezzetli bir tarif. Dilerseniz kaşarı sadece malzemelerin üzerine de koyabilirsiniz ama bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Bir adet küçükçe soğanı ince ince doğradım. Onu da üzerine gezdiriyorum. Aynı şekilde 2 adet sivri biberi de çekirdeklerini çıkararak dilimledim. Onu da pizzanın üzerine serpiştiriyorum. Bu arada soğanı pizzada hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sonrasında bir kase haşlanmış mısır koyuyorum. Bu arada pizzada kullanacağınız iç malzemesi tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Dilediğiniz malzemeyi çıkarıp dilediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Örneğin ben salam ve sosis sevmediğim için eklemedim. Sadece sucuk ekledim. Salam, sosis seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Mantar ekleyebilirsiniz. Sonrasında zeytin ekleyebilirsiniz. Son olarak 200 gram sucuğu dilimledim. Onu ekliyorum. Pizzamızın malzemesini ben biraz bol tuttum. Elinizde malzeme varsa sizlerin de pizzanızın malzemesini bol tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü pizzanın altı hamur, üstü hamur, ara katının bol olması çok daha lezzetli olacaktır. Malzemesini az tutmanız halinde biraz hamur yemiş olacaksınız. Üzerine bir yemek kaşığı kekik serpiştiriyorum. Ve kalan kaşarın tamamını pizzamın üzerine döküyorum. Pizzayı hazırladıktan sonra bir 15 dakika tepsi mayasında bırakacağım. Sonrasında üzerine sosumu döküp fırına koyacağım. O yüzden şu an fırını açmıyoruz.
Şimdi pizzamızın üst katını hazırlıyoruz. Yine aynı şekilde hamuru ilk olarak parmak uçlarımla biraz bastırarak açıyorum. Sonrasında hamuru merdane ile büyütüyorum. Her yerini eşit açtıktan sonra pizzamın üzerine kapatıyorum. Yine aynı şekilde hamuru açarken her yerini eşit açmaya özen gösterin. Açmış olduğum hamuru şimdi kenara alıyorum. Pizzanın tamamen üzerini kaplayacak şekilde hamuru üzerine kapatıyorum. Şimdi geldik tarifimizin en önemli yerine. Üzerine hamuru kapattıktan sonra kenarlarını sıkıca kapatalım. Tamamen kapattığınıza emin olmanız gerekiyor ki pişme esnasında sızmalar olmasın. Hatta dilerseniz benim yaptığım gibi üzerinden 2-3 kez geçmenizi tavsiye ederim. Ki tamamen kapandığına emin olun. Hamurumun her yerini güzelce kapattım. Şimdi üzerine bir bez kapatıyorum ve 15 dakika boyunca tepsi mayasına bırakıyorum. Bu arada fırınımı 200 derece alt üst ayarda açtım. Fırın ısınırken ben de pizzamın üzerine süreceğim sosumu hazırlıyorum. Bir adet yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı dolusu yoğurdu koydum. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Bu sayede üzeri nar gibi kızaracak. Hazırlamış olduğum sosu pizzamın her yerine sürüyorum. Yalnız bu esnada sürerken hamuru yırtmamaya, havasını söndürmemeye özen gösterin. Yumuşak hareketlerle sürmeye dikkat edin. Sosu pizzanın her yerine sürdüm. Şimdi üzerine çörek otu serpiyorum. Dilimlemesi daha kolay olsun diye dilimli olacak şekilde çörek otunu serptim. Tabii ki dilerseniz gelişigüzel de serpiştirebilirsiniz. Ben biraz da görselinin güzel olması için bu şekilde hazırladım tabii ki. Şimdi üzerine biraz da susam serpiştiriyorum. Tabii ki susamı çok fazla değil. Olabildiğince az olacak şekilde susamı da serpiştirdikten sonra artık pizzam fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik alt üst ayarlı fırında 35 dakikada pizzam nar gibi kızardı ve pişti gördüğünüz gibi.
Üzerine biraz bastırdığımdaki boşluğu görebiliyorsunuz. Altına koymuş olduğum yağlı kağıt sayesinde de tepsiden kolaylıkla çıktı. Ve şimdi artık geldik tarifin en güzel yerine, doku testine. Şu an fırından çıktığı için çok fazla sıcak. Dilerseniz fırından çıktıktan sonra bir iki dakika ilk sıcağının gitmesini bekleyin. O şekilde servis edin. İçinin güzelliği ortada. Malzemeler bol bol. İçindeki kaşar da bol olduğu için çok daha lezzetli görünüyor. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Sizler de pizzayı seviyorsanız bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu